Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın göreve başlama törenine katılmak üzere pek çok dünya lideri ve siyasetçi Ankara'ya geldi. Beştepe'de düzenlenen törene yirmi bir devlet başkanı ve on üç başbakan katıldı. Törene katılanlar arasında Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan da yer aldı. Liderlere ayrılan oturma bölümünde ise dikkat çeken bir detay objektiflere yansıdı. Törende Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in arkasına oturtulduğu görüldü. O anlar kameraya anbean yansıdı. Öte yandan bilindiği üzere yıllar boyunca Ermenistan'ın işgalinde bulunan Dağlık Karabağ, iki bin yirmide Azerbaycan topraklarına katılmıştı. Azerbaycan tarafından ezici bir şekilde yenilgiye uğratılan Ermenistan, Dağlık Karabağ'la ilgili son kararını verdi.